Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yine sabah erkenden kalktık. Ocağımızın üstünde şeyler vardı, tencereler vardı. Onları depoya koydum. Çaydanlığımız kirlenmiş biraz rüzgar estiği için. Onları yıkadım. Şimdi çay suyumu koyacağım.
Gel, gel. Gel pis pis gel. Gel pis pis gel. Gel, gel pis pis gel. Gel, gel, gelin. Gel.
Bugün yumurta koyak lazım.
Tamam.
Kedilerin maması kalmamış.
Tamam kızım, koy kaynarsın. Ben kedilere verdim.
Verdin mi? Yemek mi verdin?
Verdim, verdim. Hı hı.
Tamam.
Ben odun getiriyorum, geliyorum kızım.
Odunu ben getiririm sen gel gel. Gelirse kaynamaz diye koymadım.
Çay açıyorum bir damladım.
Koca kutuyu koysam ne olur anne?
Koy koy.
İyi ya.
İncesine koyma önüne.
Şöyle bir tane de şunu koyalım.
Ben çay atayım geliyorum.
Yeter. Al.
O odunu nasıl tutuşturacaksın Elif Hanım?
Şu tutuştan o da yanmaz mı?
O da doğru.
Aha.
Annen döküyor.
Aha.
Bir şey diyemiyorum.
Kız çay atmışın içine.
Ben iyi biliyorum. Ben bir kere de yakıyorum.
Alttan araya tut araya.
Yakıyorlar.
Araya tutarsan kolay yanar ha.
Var ya bak. Yanar he.
Yanar yanar.
Kurumun arasına tutturdun hep saçlarıma. <laughs> Kurum geldi.
Kendin döktün, kendin yaptın.
Ama sen arasına tut dedi. Arkadaşlar bu babam yok mu? Bu tam arasına tut dedi.
Aa söndü.
Hani yanıyor.
Yanıyor, yanıyor. Şaka diyorum yanıyor.
Yanıyor ya. Kurumun arasına tutturdu. Bütün bacadaki gelenler hep üstüme geldi.
Tencere.
Ne yapacaktı?
Al da gel.
Bunun kapağı yok mu anne?
Yok. Hemen şuradan alıyordum işte.
Arkadaşlar Hatice Hanım uykuyu alamamış.
Buyurun vallahi günaydın arkadaşlar canlarım günaydın. Hepinize nasılsınız inşallah. İyisinizdir. Ben kalktım biraz yorgunum. Baygın gibiyim arkadaşlar. Eşim sabah çağırıyor kalk Hatice diye. Azıcık daha yatacağım dedi. Azıcık daha, azıcık daha yatacağım dedim. Dün arkadaşlar beni kuşburnu iyi yormuş. Fura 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 fura. Kolum kanadım böyle dökülmüş.
Dün kuşburnunun hepsini üstümüze yıktılar canım.
Yorulmuşum. He ikimiz. Yine
Geçen sene dördümüz bir yap dedik. Bugün iki kişi yaptık dün.
Bugün bacanız niye tütüyor sizin?
Odun yanmadıysa ondan
odun odun şurayı da açtım ya ondan.
Öyle mi oldu?
Tabii canım açık olunca. Elif bunun kapağı şeydi.
Nerede?
İstersen. Hadi lan. Şu şeyleri şunu verek ekmek. Onlarla şey var mı? Hiç yoktur. Yok.
Kedicik ne güzel ağlıyor baba.
Miyavlıyor.
İşte ağ, aynı ağlar gibi ses geliyor. Şu bir tane şey var ya dumana benzeyen. Onun miyavlaması.
Daha orada.
Nerede?
O yaklaşmıyor.
Onun miyavlaması bir ayrı. O acıkınca yaklaşıyor. Havanın soğuk mu serin mi bir türlü anlamadım. Sabah buz gibi oluyor. Artık kışın geldiği belli oluyor. Sabahları serin oluyor arkadaşlar. Öğlene doğru ısınıyor. Artık kış gelmiş anlaşıldı. Herhalde yeter. Ne oldu kız? Neredesin?
Anlamadım.
Ne yapak bunu kahvaltıya mı koyak?
Vallahi daha kahvaltılık dilime böyle öyle yiyek ne var yani. Olmaz mı?
Olmaz.
Niye?
Kahvaltılık yap sen güzel olur. Değil mi baba?
Vallahi kendin bilin ben karışmıyorum diyorsanız.
Aha. Gene şöyle uzun uzun kızartıp üstüne iki şöyle iri iri doğrasak mı ne yapsak?
Evet.
Bilmem artık kızım.
Yapayım.
Yağ var aha burada tuz var.
He, yapayım.
Yap.
Gelme, gelme, gelme. Değil. İkisini de doldurayım da bay. İçiversinler. Eller yüzleri de şey gibi olmuş. Ördekler hep yapıyor bunları. Tavuklar olsa bu kadar etmez de ördekler pek pasaklı yani.
Alayım. Biraz da domates alayım dedim.
Hemen dedim kaklayayım dedim ha.
Eyvallah iyi oluyor ama. Ekşili ekşili güzel gidiyor.
Duramazsın. Bitince nasıl duracağım bakalım.
Kolay. Hazırladıklarını yiyor. Değil mi baba?
Değil mi?
Şeyler diyorsun ha.
Annemin hazırladıklarını yiyeceğim diyor.
He.
Şeyleri çıkaracağım diyorsun öyle.
Aynen öyle.
Canın sağ olsun diyeyim ne diyeyim.
Onları kışa boşa mı yaptık?
Doğru söylüyorsun.
Yeter Hatice odun dolu neresini <laughs> dolduruyorsun?
Onu
Elif'e dolduruyorsun dolduruyorsun derken kendi doldurmaya başladı.
bir kutuk var, bir kutuk var sefer. Bir şey yok. Bir kutuk var.
Anne.
Heh, ne?
İster bunu sen yap. Ben kahvaltıları hazırlayayım.
Aynen öyle diyeceğim.
Gel.
Yalnız dışarıda yiyek her içeri serme ya.
Tamam baba.
Tamam olur.
Aa, şöyle şurada yerli yerli yiyek içeri ne yapacağım. Tamam.
Annem herhalde daralmış babası. Temiz havayı buldu ya.
Böyle temiz hava var ya.
İki gün üç gün sonra da içeri kaçacak yer arar soğukta.
Soğuk diye değil mi?
He.
Soğuk tabii canım tadını çıkarak iki günde. Geç yavrucuk.
Ah. Ah böyle kızartabilirsin.
Öte ya. Koca kocaman. Oradaki bezleri gör be.
Oradaki bezi nasıl görüyor ya?
Hatice, kediler ne yapıyor bugün?
Eh.
Oo, ta nereye tırmanmış? Anne bir bak anne anne.
Vallahi kediler bazen kuduruyor.
De neredeler?
Niye öyle diyor?
Oyun oynuyorlar anne.
Anam be bu küçük yavru.
Onun peşine mi çıkıyorlar onlar?
Yok anam
He.
Biri cesaret oyunu yapıyor, biri de peşinlerine çıkıyor o da iyi.
Bilmiyorum ben.
Büyük orada asılmış göbeğini taşıyamadı aşağı sallanıyor.
Bu. Vallahi. Arkadaşlar bugün ne yapıyorum deyin sorarsanız. Şöyle yumurta koyduk. Hem kendimize gördüğünüz gibi Hatice Sultan kedileri doyurdu ama yine de kediler kıyam yok arkadaşlar. Eciğini kendimize, eciğini kedilere Ne yapıyor diye sorarsan buraya da şöyle dalından taze taze biberler toplandı çıtır çıtır. Bugün biber kızartması. Burada da iki tane domates üstüne de bir tuz. Ecik de bir yağ. Domateslerimin kabuğunu soyuyorum. Sizler ne yaparsınız canlarım sizler ne dersiniz? Hatice Sultan biraz yorgun. Niye deyin soracağınız dün akşama kadar ayakta dura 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 gerçekten yoruldum. Ne yaptım deyin sorarsanız başka kanallarımda görürsünüz. Kuşburnu marmelatı yaptım ama yorulduğumu da dedi. Pek güzel oldu arkadaşlar. Benim herif dün hayırsız çıktı. Niye diyeyim bak sen bizi bıraktı hekti bıraktı komşuya gitti. Dedi ki ne haliniz varsa görün dedi. Bana ne dedi. Elif'le ikimiz. Gülcan da kahve içmeye gitti arkadaşlar. Yine komşuya arkadaşının yanına. Elif'le ikimizin omuzundan geçti. Ben bunlara vermesem haklı mıyım haksız mıyım arkadaşlar? Şimdi kuşburnunu yerken Elif'le ikimiz yiyeceğiz bir sefer. Sana kuşburnu ne yok Ali. Az yiyeceğim. Yardım et dedim bana ne dedin?
Öyle mi oluyor şimdi?
He öyle ettik.
Hanımefendiye bak hele.
He?
Niye öyle oluyor?
Bir de diyor ki Hatice Sultan der başka zaman. Ben sana der kıyamıyorum edemiyorum. Kıyamadığımdan der yaptırtmıyorum der. Kıymaya aman kıymayan adam arkadaşlar bırakı da gider mi? Yardım eder değil mi?
Gitmez. Tabii ki de.
Tabii ki mi? Şuna bak hele.
He.
Demek ki kıyıyorsun ha? Öyle mi oldu?
Yok öyle bir şey demedim ya.
Tabii ki dedin.
Ya bazen de benim de
Arkadaşlar öyle demedi mi sizce şimdi?
benim de biraz da hava almaya ihtiyacım var.
Her gün hava alıyorsun, her gün yelleniyorsun. Niye?
Hı.
Kafana esmiyorsun, biniyorsun arabaya. Su doldurmaya gidiyorsun, alışverişe gidiyorsun.
Sen de geliyorsun benimle. Hep yanımdasın.
Ben her zaman yanında taşımayın ki beni. Tek başına gideyim sen benim yanım.
Sen de diyorsun ki her zaman yanımda taşı beni.
Yani çanta aslında var ya cebine girsen de cebinde sen nerede ben de orada olsam.
Hı hı.
Olmaz mı?
Olur.
Gezdirmez arkadaşlar. Diyor ki benim de diyor kendi başıma tek başıma diyor. Gezmeye ihtiyacım yok mu der. Var gezsin ona serbest arkadaşlar. Domatesler gerçekten çok güzel. Şu biraz sulu ama. Arkadaşlar böyle eşkice yaptım in. İnsanın içi açılıyor. De ki iştahınız kabarık. Yani kapalı değil zaten ne bu yok. <laughs> ne bu yok arkadaşlar. Ne yapsam yapıldı mı da yenmiyor değil. Şu yenmez mi arkadaşlar? Gerçekten dalından koparıyor organik. Bir de diyor ki Hatice Sultan bahçeyi ekme ekme ben sana kıyamam ben sana kıyamam. Sen kendini bıyıl bıyıldır bek yıpratıyorsun bek gidiyorsun diyor. Onu etme sen gülleri akşama kadar güllerine yine uğraşıyorum.
E tabii canım güllerinden uğraşacağım.
Arkadaşlar niye diye sorarsanız gülleri de gerçekten koparmayınca olmuyor. Dallarını tek tek günlük gezeliyorum. Diplerini müplerini sulaması bana ait. Arada işim yapıyor yapmıyor değil. Ama onun doğa göre işi var. Hepsi şeyde.
Ben kahvaltıları hazırladım.
Maşallah maşallah motor gibi de geldin ha. Vallahi billahi çay arkaya atacağım da bir şey yapmadı yavrum.
Yumurtamız da kaynamış.
E kahvaltıyı getirseydin buraya.
Nereye?
Yok yok getirmesin kediler var daha dur.
Buraya.
Onun altındakini aldın mı?
Kediler başına geçer bizden önce. Otururlar sofraya.
Tandıra kordu.
Yok yok getirir o iki dakikada. Getirir. Ne dedin yavrucuğum?
Çay demledik mi?
Yok yok daha çay tık demedi.
Tamam der şimdi.
Tık diyecek.
Şuramı dün sivriler yemiş iki tane yerde.
Oh afiyet olsun.
Afiyet olsun, bay şeker olsun. Bırak koy kızım. Aha şu domatesi yiyorsak sivri de yiyecek.
Değil mi?
Hepsini yiyecek değil mi Ali?
Ha, ben bir şey etmedim. Tatile gittiydi. Gelmiştir herhalde.
Tatile.
Hanımefendi tatile gittiydi Gülay Hanım.
Evet gitti.
Hiç arayıp sormuyor. Hayırsız kızım benim.
Ben karışmam o konulara. Kendini ara.
Arkadaşlar Elif, Elif'le arası çok iyi.
Ee?
Bizi arayıp sormuyor. Elif ne örüyorsunuz?
Ar- Arkadaşlar bir gün iki gün aramasın. Diyor ki Elif diyor ne söyledin acaba diyor. Niye aramıyor diyor. Bütün suçu benim üstüme atıyorlar.
Değil mi?
Sen giderken şu bidonu götüreydin ya.
Evet.
İçeriye.
Ay terlim çıktı ayağımdan.
Ben onu dur. Kaynadım mı kızım?
Çay kaynadı mı?
Kaynamış yeter. Kemiği yok ya.
Kemiği yok ya dersin Hatice değil mi?
Kemiği mi vallahi seversen. Elif bir bidon da su gel. Şu bidonu götür kızım ben.
Tamam getireyim.
Hay yavrum al. Anamın çenesi çok demedi kızım.
Ah birazcık değil mi kızım?
Ecik ayak yoruluyor ayakta da kusura bakma kızım. Yapacak yorulmayınca yemek olmayınca yemek oluyor mu Ali?
Olmaz.
Bunu açana kadar bir şeyin peşinde koştuk yani. Of, her gün yani yorulacağım. Hayır.
Hatice sıçrıyor Hatice.
Yok yok şey değil sıçrasın bir şey olmaz. Neydi onun adı?
Fayans değil diyorsun etrafa.
Bayağı değil ya. He. Onu silmesi kolay oluyor.
Vay tembel vay.
Dur bir.
Sen neymişsin de ben bilmezmişim.
Ben de seni anlayamam ya. Biberleri yıkadıydık ya.
Hı?
Yaşı ondan bence.
Olabilir. Dikkat et üzerine sıçramasın onun için diyorum ben. Aa arkadaşlar onun püf noktasını bulmuş hemen. Tuz atı veriyor. Tabii bu, bu arada da yemekleri tuzlu yapıyor.
Yo yo iyi Hatice Sultan iyi yapar. Ben Hatice tuzlu yapmaz. Yemekleri güzeldir açıkçası.
Hatice tavayla çevirebiliyor musun bunu?
Elif şunu şuraya koy.
Aynı böyle yağlı katmer gibi koktu.
Allah Allah daha yeni yedim. Dur bir hamuru yiye yiye hamurlayacağım ya.
Ben bir şey dedim mi yağlı katmer gibi koktu.
Yağlı katmer gibi koktu diyor.
Ölüyorum kız. Ha, içti dedim yine hiç dayanamıyor. Yasak masak demiyor hiçbir şey. Arkadaşlar Elif'e kızdığım nokta belki hani yanlış anlarsınız. Çoğu şeyler Elif'e e, yasak. Ama yasağı da hakim yiyor. Onun için biraz hani böyle sert davrandığım nokta Elif'e o arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim yavruların da karnı doydu mu böyle güzel güzel uzakta oynuyorlar.
Karnları aç olursa
Elif kızım kız senden bir isteğim daha var. Bir tane patates, bir tane soğan.
patates soğanı bırak şimdi.
Ee, yo yo ocak yanarken hava serinken öyle de bir çorba koyak da bitsin tüp boşa yanmasın ocak yanarken. Ecik de kırmızı mercimek al gel hadi yavrum ben. Bir patates getir bir soğan getir hadi yavrum.
Olur kızım.
Heh. Bir de tencere kapağı getir içeriden. Elif. Ocak yazık değil boşa yanacak. Şurada şey varken bitsin doksun ait odun atayım da. Bir tüp olmuştur. Şimdi 350'ye de en son doldu 400 olmuştur.
Değil mi?
Arkadaşlar en kötü yan işte buranın bu. Tüpüdür. Tüpü çok pahalı. Tüp olunca yazın iyi yazın da. Odunu da gerçi odunu da parayla alıyor. Yine bir torba odun arkadaşlar mesela e, 40 liraydı değil mi torbası? Ondan sonra 40 liraydı arkadaşlar. Bir torba odunla mesela 3 sefer yemek yapabiliriz. Yapılır. Yani 3 sefer yapılır, 4 de yapılır. O yüzden biraz odun biraz daha şeye geliyor, uyguna geliyor. Tüp en son eşim bilmiyorum 350'ye dolduydu. Şimdi şu an 400 olmuştur. Koyun da bu yanları var işte. Ne yapacağım? Güzel yanı da var. Şey yanları da var. Koyda duruyorsan hepsine katlanacağım. Değil mi canım?
Evet.
Yumurtalar kaynadı mı ki? Hiç daha el üstünün şeyi de. Kemiği de yok da. Şunu olaydı şimdi bir sarımsak yoğurt dökeydik.
Değil mi?
Öyle daha ben çok seviyorum.
Arkadaşlar güzelce kızardı böyle. Şimdi domates de yanında.
Bu kız işini biliyor ha. Hele domatesine biber yapacaktık ya. Değil mi?
Ama güzel oluyor ya.
Gerçekten. Arkadaşlar alışmışık sabahları böyle bir şeylere banıp da yemeyince ekmeğe karnımız gerçekten doymuyor. Güzel doluyor gerçekten. Mis gibi oldu. Domatese bakalım yiyecek daha. Dokunmayacağım Ali domateslere.
İyi bakalım.
İşe koysun. Tabii konusu. Bu anam bu.
Nane ne güzel koktu arkadaşlar sabah sabah.
İdare edin.
Öyle güzel koktu ki nane.
Burcu burcu kokuttu naneyi değil mi?
Aynen valla. Gel de yeme.
Hatice Sultan işini bilir ya. Bilmez olur mu? Vallahi biliyorum şimdi ben. Gel.
Ne diyorsun kız sen kız? <laughs> Ne diyor?
Şeyle de yolmuş Hatice Sultan. Ali.
Kokuyla.
Selpamız neyin hiç kalmamış haberin olsun.
Tamam.
Bulaşık tabletimiz yok.
Eyvah eyvah.
En, en pahalı en pahalı yanı o.
Deterjanımızı almıştı herhalde değil mi? Deterjanımız vardı.
Hallederiz. Sıkma canını.
Hayır. Alınır.
Vallahi ben bundan da yiyeceğim.
Ne o? Ne o?
Salatalık.
Erik bekleyeceğim ama kusura bakma da. O kadar buldum da bırakmayayım ben.
İyi bırakma canım Allah Allah.
Daha bırakma. Heh, tamamdır. İşini hemen şöyle
Oh.
Gel hadi.
Hadi gel bakalım.
Ya Bismillah. Maşallah maşallah.
Bir taraftan da bir soğuk esiyor.
Ali yapan da.
Tam böyle tatil yöresinde olursun da sabah kahvaltısında böyle serin bir yerde yaparsın ya. Öyle hissettim kendimi.
Sinekler çökmeden
Aynen.
Ali, Ali'ciğim.
kahvaltımızı yapalım.
Hatice Sultan ne kadar güzel yapmış bir arkadaşlara bir konuşacağım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi heh.
Bu kızılcık arkadaşlar reçeli. Şu da yine pekmez gibisi.
Kızılcık.
Yenmez mi?
Marmelat ekşi.
Marmelat.
Aynen. Şu da yine gül reçelim. Hatice Sultan'ın yaptığı akşamki şöyle göstereyim sizlere.
Kuşburnu reçeli.
Kuşburnu kaşıktan düşmüyor arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Elime koluma sağlık. Ali'ye de afiyet olsun.
Vişneni de göstereydim madem öyle. Vişnen kaldı.
Fişneyle bu da yine kiraz arkadaşlar. İçinde sonradan yine kızılcık marmelat kattıydım. O da o.
Arkadaşlar bu da siyah kara tavası.
He ben de bakıyorum eğilmiş bakıyor.
Melemeni.
He.
Yumurtasız yaptık bugün. Domatesler hafif diri, biberler uzun uzun. Biber de daha.
Aha şöyle de kalın kalın Hatice'nin şöyle bazlama gibi ekmekleri var arkadaşlar.
Yufkası.
Elif koymuş sağ olsun.
Efendim.
Yumurta daha ne olsun. Çayım da var.
Ellerine kollarına sağlık.
Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Ali arkada kazık oldu arkadaşlar. Kusura bakmasın dikile dikile. Bugünkü videom bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Vallahi ben kendime iyi bakıyorum. Bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın canlarım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Gelin beraber olsun canlarım benim.